Kanalımdan ve mutfağımdan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün sizler için bol soslu brownie tadında harika bir ıslak kek tarifim var. Herkes yapsın, akşama çayın yanında yesin. O kadar lezzetli, o kadar güzel. Ben birçok kez e, ıslak kek tarifi denedim. Çok da fazla tarifimiz var bu konuda. Ama bunun sosu, tadı, yumuşaklığı, lezzeti gerçekten bizi mest etti diyebilirim. Mutlaka tarifi kaydedin ve deneyin arkadaşlar. Kekimizi yapmakla işe başlıyoruz. Bütün kullandığım e, malzemeler oda sıcaklığında. E, bardak ölçüm klasik su bardağı iki yüz milimlik. E, karıştırma kabımızın içerisine üç adet yumurtayı alıyoruz ve bir su bardağı şekerle çırpıyoruz. Çırpma aşamasında her zaman dediğim gibi sabırlı olacağız. E, renk açılıp beyazlaşana kadar, böyle köpük köpük olana kadar devam ediyoruz. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağımız var e, ve bir su bardağı sütümüzü ilave ettik. iki buçuk üç yemek kaşığı kadar kakao ilave ediyoruz. Burada kakaonun e, renk tonuna göre artık karar verirsiniz. E, ben üç yemek kaşığı kullandım. E, çok bazıları çok koyu oluyor. O zaman iki buçuk kaşık da yeterli olacaktır. Un miktarını şöyle azıcık yarım kaşık kadar artırırsınız eğer eksiltirseniz. E, süt ve yağı karıştırma kabına aldıktan sonra şöyle mikserle kısacık bir tur attık. E, bütün malzemeler birbiriyle özleşti. Hemen üzerine kakaomuzu, bir paket vanilyamızı, bir paket kabartma tozumuzu ve bir buçuk su bardağı unumuz var. Unumuzu e, ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Şimdi burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Benim yumurtalarım large boydu. E, o yüzden bir buçuk su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Eğer ki yumurtalarınız orta boy ise ve üç yemek kaşığı kakao kullandıysanız bir buçuk bardak size de kafi gelecektir. E, videonun ilerleyen e, dakikalarında tam olarak kıvamını gösteriyorum. Koyu bir kıvam değil, çok sulu da değil, orta karar bir e, hamurunun kıvamı var. E, çok koyu olursa sert olur, çok sulu olursa pişme süresi uzar ama yumuşak olur. O yüzden böyle orta kararda yaparsak üzerine sos gezdireceğimiz için e, çok yumuşak da olmaması gerekiyor ki sosu böyle çeksin, o sosla birlikte yumuşayabilsin. E, o yüzden bu ayar çok çok güzeldi. Ben çok beğendim. Şimdi burada göstermeye çalıştım fakat anlaşılmıyor. Biraz sonra spatula ile de size tam olarak göstereceğim. Burada Arkadaşlar güzelce karıştırın. Hiç öyle yumurta sönmesi falan bir şey olmadı. Yani ben bol bol karıştırdım. Çünkü e, kakao ve un yeteri kadar geçişmiyor birbirine. Bakın işte e, bu şekilde spatuladan döktüğünüzde akışkanlığı böyle olacak. Dikdörtgen, pardon özür dilerim, kare bir borcama, en küçüğü değil, en küçüğün bir boy büyük kare borcamı sıvı yağ ile güzelce her yerini yağladım ve e, kek harcımızı e, döküyoruz. Çok aşırı kabaran bir kek değil ama böyle sönük de olmuyor. Gayet güzeldi yani kabarıklığı. Bence bu boy borcam gayet güzel geldi. Şimdi birkaç kere de yere vurup hava kabarcıklarını aldıktan sonra yüz seksen derece ısıtılmış alt üst ayardaki fırınımıza gönderdik. Tenceremize sosunu yapacağız. iki su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da kakao ilavesi yaptım. Ee, ocağa alacağız. Ocakta şöyle şeker eriyene kadar birazcık da içine sonradan ben altmış gram, elli altmış gram kadar sütlü çikolata ilave ettim. O çikolatayı da eritebilecek ısıya ulaşana kadar güzelce karıştırarak e, kaynama noktasına kadar getirdim. Tam kaynatmadım ama. Şimdi bu aşamada isterseniz çikolata eklemeyebilirsiniz ama eklerseniz lezzeti çok güzel oldu. Bunu itiraf ediyorum fakat maliyetler tabii ki bu şekilde artıyor. E, o zaman kakao miktarını artırırsınız ya da e, sürülebilir kahvaltılık çikolata varsa ondan bir kaşık ilave edebilirsiniz. Bu aşamada sos kısmında e, oynama yapabiliyoruz. Evet, kekim gayet güzel pişti, çıktı. Yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar sürdü pişmesi. Benim fırınım biraz çok hızlı pişirmiyor, çok da yavaş pişirmiyor. otuz beş kırk dakikayı buldu. Güzelce önce kekimizin dilimliyoruz. Sonra da sosumuzu ilave ediyoruz. Her yerine değecek şekilde sosu ilave edelim. Bir yerden boca etmeyelim. Şimdi bu sos fazla gibi gelecektir gözünüze. Sanki böyle kekler yüzüyor gibi gelecek. Hayır. Sosu komple çekiyor arkadaşlar. Ee, sadece kenarlarda toplanma yapıyor sos bittiği zaman. O zaman böyle e, bir bıçak yardımıyla kenarlarından hafif oynattım. Sosun yan e, duvarlarına da geçmesini sağladım. O şekilde sosu komple çekti ve çok lezzetliydi. Şimdi bakın te, e, bir dilim çıkaracağım. Çıkardığım yerdeki sosa da bakın. Yani sos böyle tamamen çekiyor. Tam bir brownie tadındaydı. Harika bir kek oldu. Bugünlük de benden buraya kadar olsun. Siz e, tarifimi izlerken e, ben de size veda etmiş olayım. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.